Selamlar, ben Barış Türkay. Tercih döneminin tam ortasında sizler için çok faydalı olacağına inandığım bir video ile yine karşınızdayım. Bugün bu videoda dil puan türünde İngilizce bölümlerde en yüksek puanlı öğrenci alan bölümlerle en düşük puanlı öğrenci alan bölümleri bir kıyaslayalım istedim. Yani videonun başlığında Boğaziçi Üniversitesi Çeviribilim Bölümü ile Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümü yazıyor ama video aslında sadece bu iki bölüm üzerine değil, genel anlamda Türkiye'nin en yüksek puanlı üniversiteleriyle en düşük puanlı üniversitelerinin bir kıyaslaması haline gel-, halinde geçecek. Ee, videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum özellikle. Videoda aslında ben genel anlamda bana her tercih döneminde, bu yılda dahil her tercih döneminde bana ısrarla sorulan bazı sorulara cevap vermek istiyorum. Bu nedenle videoda bahsedeceğim sorular kesinlikle benim şahsi görüşüm değil. Ee, bunu baştan söylemek istiyorum. Özellikle bu şehirlerde üniversite okuyan öğrenciler, bu üniversitelerin güzide hocaları veyahut da bu şehirlerde yaşayan, e, insanlara özellikle bunu söylemek istiyorum. E, kesinlikle videoda bahsedeceğim sorular benim şahsi görüşüm değil. Ancak adayların veyahut da velilerin bana sıklıkla sorduğu sorular. Bu nedenle bunlara böyle bir video ile cevap vermek istedim. Şimdi tercih döneminde belli bir puanın üstünde alan adaylar zaten Türkiye'nin büyük üniversitelerini yazıp gidip oralarda bölüm okumak istiyorlar. Ama belli bir puanın altında puanı olan, sıralaması biraz gerilerde olan, e, adaylar genellikle şöyle bir ikilemde kalıyorlar. Ya ben bu sıralamayla, bu puanla gitsem gitsem Türkiye'nin doğusuna gidebilirim, küçük şehirlerine gidebilirim. Oralarına gitmeli miyim? Yoksa oralara gitmemeli, mezuna kalmalı veyahut da zaten halihazırda mezunsam bir sene daha hazırlanmalı ve gelecek yıl Türkiye'nin batısında yüksek puanlı bir yere mi gitmeliyim? Bu ikilemde gerçekten kalan aday sayısı çok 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 fazla. Peki sizin görüşünüz ne bu konuda? Durun ben tahmin edeyim. Çok büyük bir kısmınız, bu videoyu izleyen kişilerin çok büyük bir kısmı, e, belli şehirlere karşı çok büyük ön yargılara sahip ve diyeceklerdir ki o şehirlerde üniversite okuyacağına hiç okuma daha iyi, e, git bir sene daha hazırlan, seneye daha büyük üniversiteyi kazan diyeceksinizdir. Muhtemelen böyle olacaktır. Siz bunu demiyorsanız bile, siz aksini düşünüyorsanız bile etrafınızdaki birçok kişi az önce söylediğim şekilde düşünüyordur. Baktığınız zaman aslında biraz normal bir düşünce gibi görünüyor. Ama ben böyle düşünmüyorum. Ben diyorum ki bizim İngilizce bölümleri düşünecek olursak Türkiye'nin her yerinde bu bölümler okunabilir. Her üniversitesinde okunur. Çok da güzel mezun olunur. Donanımlı bir şekilde iş hayatına atılınır diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Hocam yapmayın etmeyin. Bir Boğaziçi Üniversitesi'nin eğitimiyle Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nin eğitimi bir olabilir mi diyebilirsiniz. Ben bu noktada size şunu söyleyeceğim. Eğitim konusunda bence bütün üniversiteler aynı arkadaşlar. Çünkü bizim bölümümüz sözel bir bölüm. Bizim bölümümüz kitaptan beslenen bir bölüm. İletişimden beslenen bir bölüm. Ee, bu nedenle siz Boğaziçi'nde de okusanız e, İngilizce bölümleri, Ağrı'da da okusanız, Hacettepe'de de okusanız, Kars'ta da okusanız, nerede okursanız okuyun, kullanacağınız kitaplar, kaynaklar hemen hemen aynı. Adam akıllı çok büyük bir farklılık yok. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü okuyan öğrenci de Shakespeare okuyacak. Ağrı'da bu bölümü okuyan aday da Shakespeare okuyacak. Trabzon'da okuyan da, ne bileyim işte Antalya'da okuyan da. Yani Türkiye'nin neresinde bu bölümü okursanız okuyun, kullanacağınız kaynaklar, okuyacağınız yazarlar, şairler aynı. Hatta geçenlerde biriyle tanıştım. Bir velimiz de İngiliz Dili Edebiyatı mezunuymuş. Ve kendisi zamanında yurt dışında bu bölümü okumuş. Yanılmıyorsam Küveyt'te okuduğunu söylemişti. O velimizde çok ortak noktamız çıktı. Okuduğumuz şeyler neredeyse tamamen aynı. Dünyanın neresinde okursanız okuyun, İngiliz Dili Edebiyatı'nı okuduğunuzda e, okuyacağınız şeyler aynı. Keza İngilizce öğretmenliği okuduğunuzda da durum aynı olacak. Tercümanlık okuduğunuzda da aynı olacak. Çok büyük bir farklılık yok. E, şöyle farklılıklar olabilir. Daha önce yayınlamış olduğum üniversite tercihinde şehirlerin önemi videosunda büyük şehirlere daha çok yönelmeniz gerektiğini size söylemiştim. Çünkü üniversite okurken alacağınız diploma tek başına hangi üniversiteden olursa olsun hiçbir işe yaramayacak. E, tabii ki size bazı ünvanlar katacak, bazı yetkinlikler katacak ama esas önemli olan sizin bu diplomanın yanında kendinizi ne kadar donattığınız demiştim. E, şimdi tabii ki İstanbul'un size sunacağı, Ankara'nın, İzmir'in, büyük şehirlerin size sunacağı imkanlarla bir Ağrı'nın, Kars'ın, e, Siirt'in, Bitlis'in, Muş'un size sunacağı imkanlar tabii ki aynı olmayacaktır. Kendinizi geliştirme noktasında büyük şehirlerde karşınıza çok daha fazla fırsat çıkacaktır. Ama bu da şu demek değil, küçük şehirlere giderseniz kendi, karşınıza hiç fırsat çıkmayacak, kendinizi asla geliştiremezsiniz demek değil. Çünkü artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Bu videoyu izlediğiniz cihaz hangi cihazsa, bu bir telefon olabilir, bilgisayar olabilir, televizyon olabilir. Artık her şey internete bağlanıyor. Evdeki buzdolabı, robot süpürge bile internete bağlanıyor. Ee, kaynağa ulaşma noktasında, kendinizi geliştirecek kaynaklara ulaşma noktasında istekli olduğunuz sürece sıkıntı çekmemeniz gerekiyor. Hangi üniversitede okursanız okuyun, bu teknolojik aygıtlar sayesinde gerek kitaba gerekse kendinizi geliştirecek kaynaklara rahatlıkla ulaşabilmeniz lazım.
E, yurt dışı imkanlarını konuşacak olursak, bugün artık Erasmus imkanının olmadığı üniversite kalmadı. Bütün üniversitelerde Erasmus imkanı var. Siz Boğaziçi'nde, Hacettepe'de de okusanız Erasmus'tan faydalanabilirsiniz. Küçük şehirlerdeki, doğudaki üniversitelerde okusanız da Erasmus'tan faydalanabilirsiniz. Kendinizi geliştirme noktasında size katacağı şey aynı. Şu soru çok geliyor. Hocam işte Ağrı'nın eğitimi ne kadar iyi olabilir ki, Bitlis'in, ne bileyim işte Bingöl'ün eğitimi ne kadar olabilir, iyi olabilir ki sorusu geliyor. Ben de şu cevabı veriyorum. Siz Hacettepe'de, Boğaziçi'nde, ne bileyim işte dokuz Eylül'de, Ege'de okuduğunuzda derslerinize öğretim üyeleri, öğretim görevlileri, akademisyenler girecek de siz küçük şehirlerde okuduğunuzda derslerinize o şehirdeki bakkal, manav, kasap, nalbur vesaire mi girecek? Hayır. O şehirlerde de yine devletin görevlendirmiş olduğu belli standartları taşıyan, belli diplomalara, belli yetkinliklere sahip akademisyenler girecek dersinize. Yani o hocalarımızın Türkiye'nin batısı yerine Türkiye'nin doğusunda görevlendirilmiş olmaları kesinlikle o hocalarımızın e, iyi hocalar olmadığı, sizlere iyi eğitim veremeyeceği anlamına gelmiyor. Böyle bir çıkarım yapmak kusura bakmayın ama çok büyük bir hadsizlik olur. Kesinlikle böyle bir şey düşünmemeliyiz. Oradaki hocalarımız da gayet alanda uzman, belli yetkinliklere sahip kişiler ve size ellerinden geldiğince iyi bir eğitim vermek için canla başla çalışacaklarından benim hiç şüphem yok. Bu konuda gelen bir diğer soru da şu oluyor. E hocam şimdi mezun olduktan sonra Boğaziçi diplomasıyla ne bileyim işte Ağrı'nın, Bitlis'in, Bingöl'ün diploması aynı şansa sahip olur mu? Şimdi burada da biraz gerçekçi konuşalım. Bizim dil bölümünde İngilizce bölümleri bitiren adayların çok çok büyük bir kısmı, neredeyse yüzde doksanı doksan beşi diyebilirim, ee, öğretmenlik yapmaya yöneliyorlar. Öğretmenlik bitirenler direkt öğretmen oluyor. Diğerleri formasyon alıyor ve öğretmen olmaya yöneliyorlar. Şimdi bu öğretmen olan adayların da çok büyük bir kısmı devlette öğretmen oluyorlar. İngilizce öğretmenliği konusunda atamada çok büyük bir sıkıntı yok. Evet, herkes atanamıyor ama en azından başka bölümler kadar zor da değil bizim bölümde atanmak. Adayların çok büyük bir kısmı, öğrencilerin çok büyük bir kısmı okulu bitirdikten sonra devlette öğretmenlik yapmaya başlıyorlar. E şimdi devletin gözünde zaten üniversitelerin iyisi kötüsü diye bir şey yok. Devlet öğretmen alacağında diplomanız var mı yok mu ona bakıyor. Diplomanız ve gerekliyse formasyon belgeniz varsa sonrasında sizin K P S S'ye girmenizi ve mülakata girmenizi istiyor. Kimin puanı daha yüksekse onu işe alıyor. Kalkıp da burada yok işte şu Boğaziçi mezunuymuş ona ekstradan puan vereyim, onu daha öncelikli işe alayım gibisinden bir şey söz konusu değil. Hangi üniversiteden mezun olursa olsun kimin puanı daha yüksekse onu işe alıyor. E, özel sektöre bakacak olursak da diyebilirsiniz hocam devlet tamam da hadi devlet olmadı özel sektörde çalıştığımızda durum nasıl olacak? Ee, uzun süre dil kurslarında çalışmış, görev yapmış, hatta müdürlük yapmış, dil kurslarına öğretmen alımlarında Mülakatlara birebir katılmış, mülakatları gerçekleştirmiş, zamanında kendisi de bir öğretmen olarak ilk başlarda bu mülakatlara girmiş bir hocanız olarak söylüyorum bunu. Özel sektörde de diplomanızın bizim bölümümüzde hangi üniversiteden olduğunun gerçekten çok bir önemi yok. Şöyle anlatayım bunu da. Ee, özel sektörde öğretmenlik yapacaksanız artık kurumların neredeyse tamamı sizden demo ders talep ediyor. Demo derste sizin sınıf hakimiyetinizi, alanınıza ne kadar hakim olduğunuzu, diksiyonunuzu, iletişim kabiliyetinizi, kendinize olan özgüveninizi ölçüyorlar aslında. Bunu yaparken gerçekten sizin hangi üniversiteden mezun olduğunuza çok bakmıyorlar. Çünkü özel sektörde faaliyet gösteren eğitim kurumlarının bir amacı, yani evet eğitim vermek öncelikli amaçları ama bir diğer amacı da para kazanmak. E şimdi para kazanmak için de öğrenci toplayabilmeleri lazım. E, ve bu kurumların reklamları da e, böyle televizyonla, gazeteyle, dergiyle pek yapılmıyor. Daha çok ağızdan ağza yapılıyor. Siz o kurumun e, herhangi bir sınıfının dersine girdiğinizde oradaki öğrenciler sizden memnun olmalı ki eşlerine, dostlarına, yakınlarına tavsiye etsinler ve o kuruma e, öğrenci göndersinler. E, bu durumda da sizin sınıfa ne kadar hakim olduğunuz, emin olun diplomanızın e, nereden olduğundan çok çok daha önemli. Gerçekten bunca yıllık öğretmenlik hayatımda e, özel sektörde şuna çok şahit oldum. Türkiye'nin sayılı marka üniversitelerinden mezun olup e, sınıfa girdiğinde sınıf hakimiyetini kuramayan, ders anlatamayan, tedirginlik yaşayan kişilere de şahit oldum. Tam tersi daha üniversitede ikinci, üçüncü sınıfken, stajyerken gelip böyle etütlere veya herhangi bir hocanın hastalığında, rahatsızlığında e, ders doldurmak için derse girdiğinde harikalar yaratan öğrencilere de şahit oldum. Yani şunu ısrarla söylüyorum. Sizin gideceğiniz üniversite tabii ki size bir şeyler katacaktır. Okuyacağınız şehrin büyüklüğü, küçüklüğü size tabii ki bir şeyler katacaktır. Ancak bundan daha çok sizin kendinizi ne kadar donattığınız, kendinize ne, nasıl e, ekstra bir şeyler kattığınız, ne kadar ekstra bir şeyler kattığınız gerçekten çok daha önemli. Sahada biraz daha pişeceksiniz. Bu nedenle de gerçekten hangi üniversiteden mezun olduğunuz çok önemli değil. Şu noktada sadece e, diplomanızın bir farkı olabilir. Diyelim ki siz bir dil kursuna veya bir koleje başvurdunuz. İşte mülakatları geçtiniz, demo ders anlatımı yaptınız. Orada da gerçekten güzel bir başarı sergilediniz. E, her şey dört dörtlük gidiyor. Bir kontenjanları var diyelim. Bir kişiyi işe alabilecekler ama tek başvuran aday siz değilsiniz. Ee, siz örneğin doğuda küçük bir üniversiteden mezunsunuz. Bir de böyle batıda çok büyük köklü bir üniversiteden mezun bir aday daha var. Her şeyiniz başa baş gitti.
Bir ayrım yapılması gerekiyor artık. E, kara kaşınıza kara gözünüze göre ayrım yapılmayacağına göre veyahut da yazı tura atarak aday seçemeyeceklerine göre böyle bir ikilemde kalındığında şunu diyebilirler. Ha işte diğer aday daha e, bilindik, daha köklü bir üniversiteden mezun, onu alalım diyebilirler. Ama burada her şeyin gerçekten birbirine eşit, paralel gitmesi lazım ki bu ayrım yapılmak zorunda kalsın. Bunun dışında gerçekten özel kurumlar kendileri için kimin daha faydalı olacağına bakarak alım yapıyorlar. Bu konuda netler. Hocam ben öğretmenlik yapmak istemiyorum, ben farklı sektörlerde çalışmak istiyorum diyorsanız da e, mezun olduktan sonra yaklaşık iki buçuk sene dünyanın en büyük lojistik şirketi olan M S C'de çalışmış birisi olarak bir şeyler söylemek istiyorum size. Bu şirketi biraz araştırabilirsiniz. Dünyanın en büyük gemi taşımacılığı, konteyner taşımacılığı şirketinden bahsediyorum. Ee, şirketin Türkiye'de yüzlerce çalışanı var. Benim bu şirkette işe girebilmem yaklaşık altı ay sürdü. Yani şirkete ilk başvuru yapmamla işbaşı yapmam arası yaklaşık altı ay sürdü. Bu altı aylık süreçte ne oldu onu söyleyeyim size. Ee, benim diplomam İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden. Bunun üzerine benim C V'mde K P D S, Ü D S, Y D S sınav sonuçlarım var ve hepsi doksan beş üzerinde sınav sonuçları. Üzerine TOEFL sınav sonucum var. yüz yirmi üzerinden doksan beş TOEFL sınav sonucum var. Bunların hepsi benim C V'mde yazmasına rağmen M S C beni ilk olarak sınava davet etti. Girdiğim sınav neydi? İngilizce sınavı. Şaşıracaksınız. Evet, ama bir, ben bu şirkete başvurdum ve bunun sonucunda bir İngilizce sınavına girdim. Diyebilirsiniz ki ya hocam sizin mezun olduğunuz üniversiteyi belki çok beğenmediler de ondan sizi sınava soktular diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, Mersin'de Hilton Oteli'nde yapıldı sınav. Beni orada sınava davet ettiler. Akşam saat kaçtı ya, böyle saat üç mü dört mü o civarda, öğleden sonra bir saatte gitmiştim ben sınava. Yaklaşık yüz kişi girdik biz sınava. Kocaman bir salonu kapatmışlar. Orada yaklaşık yüz aday sınava girdik. Önce bize bir İngilizce sınav yaptılar. Sonrasında bir e, genel yetenek sınavı uyguladılar. Böyle zeka soruları vesaire sordular. Tesadüf o gün otelde çay kahve servisine bakan kişi bir arkadaşım çıktı. Daha önce tanıdığım birisi çıktı. O bana dedi ya işte biraz hal hatır sorduktan sonra bu arada bu kalabalık ne, siz niye buradasınız dediğinde işte ben iş görüşmesi için çağırdılar da böyle sınav yapıyorlar demiştim. Sizden önce bir oturum daha vardı. Sizden sonra bir oturum daha yapacaklarmış. Bayağı yoğun dedi. Yani yüzlerce kişi şirket çok farklı pozisyonlarda çalışacak tabii, hepsinin tek bir pozisyon için değil. Yüzlerce kişi hem İngilizce hem de genel yetenek sınavını alıyor. Bu sınavı başarıyla geçmişim.
Doğal olarak İngilizce sınavını neredeyse full yapmışım. Sınavdan sonra bir iki gün sonra beni mülakata çağırdılar. O mülakatta yaklaşık yarım saat kırk beş dakika civarı sürdü. Çok detaylı bir şekilde bir görüşme gerçekleştirdik. Benim çalışacağım birimin müdürü ve şirketin insan kaynakları yetkilisiyle birlikte çok uzun bir mülakat gerçekleştirdik. Bu mülakatın ardından biraz daha zaman geçti. E, sonrasında beni arayıp bana bir kişilik envanteri uygulamak istediklerini söylediler. Hay hay dedim. Uzaktan online olarak bir test uyguladılar bana. Ee, özel hazırlanmış bir testle benim kişiliğimi ölçüp bir analiz yapmaya çalıştılar. Bu da gerçekleştikten sonra Barış Bey müsaadeniz olursa süreç olumlu ilerliyor, müsaadeniz olursa referanslarınızla görüşmek istiyoruz deyip benden iki tane referans istediler. Ee, her bir referansımla yaklaşık yarım saat görüşmüşler telefonda. Her iki referansım da arandıktan sonra beni arayıp ya Barış hayırdır böyle böyle aradılar, senin hakkında bir sürü soru sordular dedi. Ee, ben de çok şaşırdım ettim. Tüm bu süreçlerin sonrasında yaklaşık altı ay sürdü bu süreç. Tüm bu süreçlerin sonrasında arayıp işte Barış Bey e, biz sizinle çalışmak istiyoruz. Şartlarımız şu şu şu, kabul ediyorsanız şu tarih itibariyle işe başlayabilirsiniz dediler ve ben orada işe başladım. Bunu neden bu kadar uzun anlattım size? Şunun için anlattım. Ben Erciyes Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunu, e, dil bilgisini de bir sürü belgeyle ispatlamış bir şekilde bu şirkete başvurmama rağmen bu şirket beni işe almadan önce benimle birlikte yüzlerce adayı bu kadar zorlu bir süreçten geçirdi. Eliye eliye içimizden birkaç kişi işe aldı sadece. Özel sektör artık uyandı arkadaşlar. Özel sektörde sizin diplomanız evet biraz sizi belki bir ön plana çıkarabiliyor ama e, sadece tek başına artık kapıyı açmıyor. Diplomanız sadece kapıyı açmanızı kolaylaştırıcı bir faktör haline geliyor. Ee, özel sektör şunu görüyor çünkü Türkiye'nin çok büyük üniversitelerinden mezun olmuş, kendini hiç geliştirememiş o kadar çok kişi var ki o diplomanın gücüne güvenmiş, etmiş, sadece o diplomayı almış gelmiş maalesef o kadar çok kişi var ki. Bu nedenle özel sektör şunu yapıyor. Diyor ki ya işte bir insanın çok iyi bir üniversiteden mezun olması onun çok başarılı birisi olduğu anlamına gelmeyecek. Tam tersi bir insanın e, nispeten daha küçük, daha düşük, zamanda daha düşük puanla girilen bir üniversiteden mezun olması da onun çok başarısız birisi olduğu anlamına gelmeyecek. Olay kişinin kendinde bitiyor. Bakalım biz şu adayları bir sınava oturtalım. Bakalım bunlardan hangisi daha başarılı? Biz bize en çok yarayacak, bize en çok, şirketimize en çok fayda sağlayacak adayı bulmaya çalışalım düşüncesinde hareket ediyor. Böyle olunca da yine sizin diplomanızın nereden olduğunun çok aman aman bir önemi kalmıyor.
Şehirlerin yaşam koşullarını düşünecek olursak da aslında biraz bu konuya önceki videomda üniversite tercihinde şehir seçimi videosunda aslında nispeten değindim. E, ama burada da bazı şeylere ekstradan değinmekte fayda var. Şimdi öğrenciler işte özellikle doğudaki şehirlere karşı çok önyargılı olarak benim karşıma geliyorlar. Öğrenciler olmasa veliler çok önyargılı oluyorlar. Ya bazı şehirlerin adı geçtiğinde insanlar böyle bir durup düşünüyor, böyle bir dudağını ısırıyorlar. Hani oralara gidilir mi, oralarda okunur mu diye. Arkadaşlar, şehirlerin size kilometre olarak uzak olması demek o şehirlerde yaşanmayacağı, o şehirlerde bir şey yapılmayacağı anlamına gelmiyor. O şehirlerin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Siz o şehirleri bilmiyorsunuz, siz o şehirlere uzaksınız. Ama o coğrafyada yaşayan insanlar orada çok mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Geçenlerde bir öğrenci için Ağrı ilini inceliyorduk. Merak ettik, nüfusuna baktık. beş yüz küsür bin nüfusu var Ağrı'nın. Yarım milyondan fazla insan Ağrı ilinde yaşıyor. Hadi bunların içinden iki yüz üç yüz bini gerçekten Ağrı'nın yerlisi, işte oraya gerçekten samimi bir şekilde bağlı, e, milliyetçi bir şekilde Ağrı'da kalıyor, buradan başka memleket tanımayız, gitmeyiz diyor diyelim. Kalan iki yüz üç yüz bin kişi ne yapıyor orada? Onları oraya bağlayan eminim çok büyük şeyler yoktur. İsteseler gidebilirler ama orada yaşıyorlar, ediyorlar. Orada hayat var. E, size uzak olması orayı yaşanmaz bir yer haline getirmiyor. Ben üç yıldır Gaziantep'te görev yapıyorum. Gaziantep'e gelmeden önce Mersin'de yaşıyordum ve Mersin'de de üniversite tercih döneminde adaylara yardımcı oluyordum. E, ve mesela Mersin'de şunu hiç unutamıyorum. E, adaylara Gaziantep Üniversitesi'ni önerdiğimde, işte gelip Gaz-, gidip Gaziantep Üniversitesi'nde okumak ister misiniz dediğimde adaylar şöyle bir durup düşünüyorlardı. Ya hocam Doğu orası ya, ne işimiz var bizim orada diyorlardı. Evet, siz Mersin'den bakarsanız Gaziantep doğuda kalıyor ama ben Gaziantep'e geldim, gördüm. Burası gerçekten çok güzel, çok büyük bir şehir. İnsanlara çok imkan sunan bir şehir ve Türkiye'nin gerçekten en güzel şehirlerinden bir tanesi Gaziantep. Bugün Gaziantep'teki öğrencilere ben Mersin'deki öğrenciler burası hakkında böyle düşünüyor dediğimde gülüyorlar. Hocam burada ne var, burada ne sıkıntı var diyorlar. Ama Antepli öğrenciye de atıyorum işte Mardin'de Siirt'te okur musun dediğimde hocam Doğu ya, orada ne yapacağız diyor. Kars diyorum, çok uzak hocam, çok doğu, ben orada ne yapacağım, oralarda okunur mu diyorlar. Okunur arkadaşlar, niye okunmasın? Buralar size uzak. Yani buraların size uzak olması oralara okunmayacak, edilmeyecek, yaşanmayacak yerler haline getirmiyor. Geçen yaz ailecek bir doğu turu yaptık. Böyle Artvin, Rize'den başlayıp işte Artvin, Ardahan, Kars, e, Iğdır, Van, Bitlis, Tatvan, buraları gezdik geldik. Ee, ve o kadar güzel yerler gördük ki, o kadar güzel şehirlere şahit olduk ki Kars, Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi. Gerçekten samimi olarak söylüyorum bunu. Van, devasa büyüklükte bir şehir. Bir gölü var. Yani göl değil o ya. Gerçekten yani deniz. Hani e, tabii ki göl, coğrafi olarak da göl ama baktığınızda karşı kıyıyı zar zor seçebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Kocaman bir deniz aslında. Doğuda, Türkiye'nin en doğusunda böyle insan hiç beklemeyeceği bir yerde birden böyle o şehre yaklaşırken göl karşınıza çıkıyor. Birden kendinizi deniz kenarında gibi hissediyorsunuz. E, çok farklı bir havası, çok farklı bir aurası var. Bitlis, Tatvan keza, keza çok farklı, çok güzel şehirler. Iğdır çok şaşırttı beni. Çok güzel, muhteşem bir şehir. Yani bu şehirlere gitmeden önce ben de ya acaba nasıl yerler diye düşünüp duruyordum ama merak ediyordum. Geçen yaz işte gitme fırsatını buldum ve diyorum ki iyi ki gitmişim. Gerçekten iyi ki gitmişim. Çok güzel yerler, çok güzel şehirler. Bize uzakmış sadece. Biz bu şehirlerde insanlar nasıl yaşıyor bilmiyormuşuz ama oralarda çok sayıda insan mutlu mesut bir şekilde yaşıyor. Emin olun siz de yaşayabilirsiniz. Siz de üniversitenizi okuyabilirsiniz. Ha ben tabii ki size şunu demiyorum. Puanınız Boğaziçi'ne yetiyorken gidin de Ağrı'da okuyun. Ne bileyim işte Bitlis'te, Bingöl'de okuyun demiyorum tabii ki. Puanınız sizin istediğiniz Türkiye'nin batısında, güneyinde, kuzeyinde herhangi bir yerinde veya doğusunda da olabilir. Herhangi bir yerdeki herhangi bir bölüme yetiyorsa zaten siz orayı istiyorsunuz demektir. Gidin okuyun, hiç sıkıntı değil. Bu videonun amacı, videonun ortasında bir yerde de söylediğim gibi işte e, belli bir puanda, belli bir sıralamada kalmış ve bu sıralamada kendisine gelen yerleri tercih edip etmeme konusunda kararsız yaş- kararsızlık yaşayan adaylar için aslında. Ya bu videoyu biz, ben onlar için çekiyorum. Ee, gidin okuyun arkadaşlar. Siz daha önceki başka bir videomda söylemiştim. Siz şu anda üniversite seçmeye çalışıyorsunuz. Seçeceğiniz üniversitede dört veya beş yıl geçireceksiniz o üniversite ve şehirde. Ama siz aslında bu dört beş yılı bir basamak olarak görmelisiniz. Siz aslında ömrünüzün geri kalan otuz beş kırk yıllık meslek hayatına ve sonrasında artık emekli olup e, ölene kadar, vefat edene kadar, Allah hepinize uzun ömür versin, vefat edene kadar ki hayatınızı şekillendirecek bir basamak olarak görmelisiniz siz üniversiteyi. Siz bu kadar büyük bir resim arkada beklerken kalkıp da dört beş yıl geçireceğiniz şehre bu kadar odaklanırsanız, ona bu kadar büyük anlamlar yüklerseniz bence çok büyük yanlış yaparsınız. Bir senenizi ben heba etmeyin derim. Bu şehirleri bir araştırın, edin, analizini yapın. Ee, Birçok noktada benimle hemfikir olacağınızı düşünüyorum. Gidin okuyun bu şehirlerde, diplomanızı alın. Bir mühendislik bölümü olsaydı, tıp bölümü olsaydı okuyacağımız bölüm farklı konuşabilirdim. Şu konuları konuşabilirdik. Ya işte şu üniversiteye gitme, bak o üniversitede laboratuvarlar yeterli düzeyde değil. Veya işte şu üniversitede tıp okuyacaksın sen, fakülte var ama hastane yapmamışlar daha, çok yeni orası. İşte kendini çok geliştiremezsin, edemezsin diyebilirdik. Ama unutmayın, bizim bölümümüz dil bölümü. Bu bölümde kendinizi geliştirmek için bol bol okuma yapmanız ve bol bol iletişim kurmanız, bu dili kullanmanız gerekiyor. Bunu da yapabilmek için çok şeye ihtiyaç yok. Cebinizdeki telefon veyahut da kucağınızdaki bilgisayar fazlasıyla yeterli olacaktır. Gerisi sizin girişimciliğinize, sizin atik olmanıza, böyle elinizi taşın altınıza koymanıza kalan bir şey. Bunu yaptığınız sürece nereden mezun olursanız olun kendinizi çok başarılı bir şekilde donatabilir. Kariyer olarak hiç hayal edemeyeceğiniz yerlere gelebilirsiniz. Ee, bu konuda benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, özellikle e, bu şehirlerde okumakta olan öğrenciler varsa e, ve bu videoyu izliyorlarsa o şehirlerdeki deneyimlerinden videonun altında yorum olarak bahsederlerse çok mutlu olurum. E, eminim bu deneyimleri okumak isteyecek, e, bu konularda bir şeyler öğrenmek isteyecek adaylar şu an merakla bekliyorlardır. Diğer adaylar, sizler de veya sevgili veliler, hocalarım, sizlerin de bu konuyla ilgili fikirleri, düşünceleri, merak ettikleri varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.